Suriye'de yaşanan katliamlar artık gerçekten görmezden gelinemeyecek boyutları çoktan aştı. Oradaki feryat figanlar bütün yüreklere ulaşmış durumda. Humus'ta, Süveyda'da, Latika'da barışçıl göstericiler, hak talep eden siviller ne yazık ki hem silahlı paramiliter gruplar tarafından hem de orada bulunan güçler tarafından hedef alınıyorlar. Latakya'da Alevilerin düzenlediği barışçıl gösterilere güvenlik güçlerinin müdahalesi ve silahlı grupların provokatif saldırılarına insan hakları ihlali ya da şiddet demenin kendisi meseleyi çok basitleştirmek olur. Aslında bütün bu saldırılar bölgesel barışı baltalayan sistematik bir şiddet dalgasının devamı durumundadır. Demokratik Özerk Yönetimin vurguladığı gibi bu saldırılar toplumsal barışı parçalamayı, halklar arasında nefret ve çatışmayı körüklemeyi amaçlamaktadır. Barışçıl göstericiler korkutuluyor, tehdit ediliyor, öldürülüyor, kaçırılıyor ve ne yazık ki evleri, arsaları, malları da yağmalanıyor. Bütün bunlar elbette kabul edilemez. Bu saldırıları sadece protestocuları değil, bölgenin aslında bir bütününün barış ve demokrasi arayışına yönelik saldırılar olarak ele almamız gerekiyor. Biz buradan meclisten bir kez daha çağrı yapmak istiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve bu meclisin hızlı bir şekilde sınır ötesi politikalarına daha etkin ve barışçıl bir eksende müdahil olması gerekiyor. Suriye'de sivillere yönelik şiddetin durdurulması için hem diplomatik hem de siyasi bütün araçların hızla devreye konulması gerekiyor. Suriye'deki gerginliğin bütün bölgeyi tehdit eden bir gerginlik olduğunu ve bunun aslında Suriye'de barışını, demokrasisini, istikrarını arayan bütün halkları tehdit ettiğini de görmemiz gerekiyor. Barış dili ve diyalog ile 10 Mart mutabakatının esas alınmasıyla Demokratik Suriye Cumhuriyeti'nin inşası halkların güvenliği ve bölge barışı için de tek çıkış olduğunun altını çizmek gerekiyor. DEM Parti olarak Türkiye'yi ve meclisi, uluslararası kurumları derhal harekete geçmeye, sivillerin güvenliğini ve haklarını korumaya, barışçıl ve demokratik çözüm yollarını güçlendirmeye davet ediyoruz.